Merhaba sevgili çocuklar, K E V Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oran orantı konusundan harika bir soru çözmek istiyorum. Değerli çocuklar, hemen sorumuza bakacak olursak. Buse Hanım dört bardak pirinci altı bardak su katarak pilav yapıyor. Buna göre Buse Hanım'ın yaptığı pilavda bir bardak pirince karşılık gelen su miktarı kaç bardaktır? Sevgili çocuklar, burada dört bardak pirince altı bardak su gelmiş. Bize neyi soruyor? bir bardak pirince kaç bardak su gerekir değil mi? Sevgili çocuklar, benim burada bir bardak pirince ne kadar bardak su gerektiğini bulmam için bir bardak pirinci bulmam gerekir. O zaman ne yaparım? Her tarafı ben dörde bölersem bir bardak pirince ne kadar su düştüğünü bulmuş olurum. O zaman buradan bir bardak pirinç altı bölü dörde eşit değil midir? Yani altı bölü dört bardak suya denktir. altı bölü dört de buradan sadeleştirme işlemi yaparsam ikiye böldüm, ikiye böldüm. üç bölü ikidir. Bu da nedir? bir buçuktur. Değerli çocuklar. Yani bir buçuk bardak su gerekmektedir. Umarım sorumuz anlaşılmıştır. Harika ve güzel bir soruydu. Bu tarz soruları asla ve asla kaçırmamanız gerekmektedir. Oran orantının temel yapı taşlarından bir tanesidir.